Bebeklerin 3-5 kuruş için göz göre göre bakanlığın takibi altındayken, emniyetin takibi altındayken ölüme terk edilmesini, adeta öldürülmesini asla kabul etmiyoruz, asla kabul etmeyeceğiz. Bundan çok daha önemli bir gündem maddemiz yoktur. Biz bunu konuşmaya devam edeceğiz. Sorumluların yakasını bırakmayacağız. Sizin daha önemli gündemleriniz olabilir. Ama bizim bebekler öldürülürken, bebekler katledilmişken, bebekler ölüme terk edilmişken ve devlet soyulmuşken konuşacak daha önemli bir konumuz yok. Değerli arkadaşlar, bir defa bir konuya açıklık getirmek isterim. Sağlık Bakanlığı, zamanın İl Sağlık Müdürü ve bugünün Sağlık Bakanı görevini yapmamıştır. Görevini savsaklamıştır. Çünkü iddianameden de anlıyoruz ki bu çetenin bir ucu yargıya gitmektedir. Kimi yargı mensupları üzerinden işinin daha kolay olacağını zaten konuşuyorlar. Bir ucu siyasete, bebeklerin ölüme terk edildiği bir Türkiye'de yaşıyor olmaktan dolayı ızdırap içerisindeyiz. Dolayısıyla bu tablonun adını utanç tablosu olarak işaretlemekte bir sakınca yok. Bakınız, 27.3.2023'te ilk başka bebekler hiç gerekmediği şekilde yoğun bakımlara yatırıldı mı? Muhtemelen yatırıldı. Bunlara gereksiz tedaviler yapıldı mı? Muhtemelen yapıldı. Bunların bir kısmı yoğun bakımda yattığı için yaşamını kaybetti mi? Muhtemelen kaybetti. Üzülerek bir hekim olarak söylemek zorundayım. Ama bunlar bu iddianamede olmadığı için yazamıyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada açık bir cinayet zinciri, açık bir görevini yapmama ve bunlara ortaklık yapma durumu söz konusu. Sözlerimi bir konuya daha işaret ederek bitirmek isterim. Bakınız, çok doğal bir şeymiş gibi konuşuluyor. Bu Fırat Sarı denen doktor diyemeyeceğim şahsiyetsiz kişinin 350 yoğun bakım yatağı var deniyor iddianamede. Nasıl? Hastane açıyorsunuz, 100 yataklı. %30'unu yoğun bakım yapabiliyorsunuz. 30 yatak hemen yoğun bakım. Çünkü yoğun bakım yatakları karlı yataklar. Normal yataklarda kar yok. 30 yoğun bakım yatağı yaptınız. Şimdi bunu işletmek lazım. Ne gerek var? Getiriyorsunuz birine, kiralıyorsunuz. Bu da yasal değil. Hiçbir yasal altyapısı yok. Vatandaş geldiği zaman bilmem ne hastanesine geldiğini düşünüyor. Ama oradaki hastanenin yoğun bakımını bu çete yönetiyor. Ve üstelik de siz hastanelere üstün kalite belgeleri vermişsiniz. Bebek dostu kalite sertifikası vermişsiniz. Yeni doğan dostu hastane sertifikası vermişsiniz. Ve siz bakanlık olarak yoğun bakımların çetelere kiralanmasına göz yummuşsunuz.
Dolayısıyla da burada da suçlusunuz. Bizim açımızdan Fetullah Gülen çok uzunca bir süredir haindir. Bu ülkeye kastetmiş, bu ülkenin kurumlarını, devletin kurumlarını çökertmiş, ele geçirmiş, siyasi iktidarla el ele vererek orduyu, yargıyı, devletin tüm kurumlarını ele geçirmiş, devleti çürütmüş ve nihayetinde de bir darbe girişimine kalkışmış bir haindir. Biz onun arkasından bir Allah rahmet etsin demeyeceğiz ama ortaklık yapanlar, destekleyenler, onunla el ele verip orduyu çökerttik diyenler, ona hoca efendi diyenler, aynı menzile yürüyenler, gel de birlikte ıslanalım diyenler herhalde bir Fatiha'yı eksik etmeyeceklerdir. Güzel, güzel bir şey de olsun değil mi? Hep böyle acı mı konuşacağız? Şöyle bir...
2 saniye fazla geçmeyin.
Arkadaşlar bugün Dünya Gazeteciler Günü biliyorsunuz.